Estağfirullah, estağfirullahel azim, el kerim, ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsi la yemliku li nefsi mevten ve la hayaten ve la nuşura. Ve es'elu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. Ya Rabbi, bu ana gelinceye kadar benim elimden, dilimden, gözümden, kulağımdan, ayağımdan bilerek veya bilmeyerek meydana gelen bütün günah ve hatalarıma tövbe ettim, pişman oldum. Küfür, şirk, isyan, günah ve kusur, her ne türlü hata meydana gelmişse hepsine tövbe ettim, pişmanlık duydum. Bir daha yapmamaya söz